Arkadaşlar, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Şu an Clash of Clans ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi de oyuna gelelim. Klanıma gelmek isteyen varsa arkadaşlar, Wiggle Wiggle. Klan kodu da üst köşede gördüğünüz gibi. İsteyen gelebilir. <clears throat> Şöyle iksirlerimiz de tamam. İstek atalım. Neyse, klanda kimse yok. Daha demin attım. Bir şey göndermediler. Şöyle hemen yapalım da canımız sıkılmasın. Geç. Başka zaman Görkem'i de alacağım. Tabii ki buna değil, Minecraft. Şöyle askerlerimizi salalım. Artık salalım. Birleştirme büyüsü atalım. Şöyle bir tane ondan. Ah be, gördü. Görmez diye şey yapmıştım ama. Tamam. Oradan ona gidiyorlar. Şuradaki iksir de ortada ganimetler çok. 15 dakikalık video istiyorsunuz arkadaşlar. Buna 5 like gelsin. 15 dakikalık video. Size kalmış. Daha da çoğaltabilirim eğer mobilen izin verirse. Şöyle ilk başta savunmalar. Şunu yapsa, onu alsa da. Ana iyileştirme büyüsünü unuttum.
Bu adam hiç gelişmemiş. Duvarlar falan normal. Şunu da 3 yapıyor. Belediye binası 5 mi 6 mı? Artık bitirelim. Aa, çok az. Neyse bir şey olmaz. Orada askerleri yanlış yerden saldık. Şöyle yapalım. <clears throat> Eğer arkadaşlar facecam'li video istiyorsanız çekebiliriz yani. Yorumun altına yazın yeterli. Şimdi 1200. Şimdi yükselteceğim diyor mu? Ne yükselsin? Bu iki seviye, üç seviye mi yapsam onu ya? Yapsam ki. Buradan da az bir ganimeti alalım. Ama sıfır kaldı, neyse. İnşaatçımız artık boş değil. Arkadaşlar vlog da gelecek. Merak etmeyin vlog. Ben şu an Bolu'da yaşıyorum. Bunlar yeşillik bir alan, yani çarşıda oturmuyorum. <clears throat> Yani evdeki eşyalarımı da, ya odamı da gösterebilirim arkadaşlar. Oda.
Biliyorsunuz arkadaşlar, modlu Survival'da gelecek. Ve modları nasıl yüklediğimi bazı arkadaşlarınız biliyordur. Ama arkadaşlar ben şeyden çekmeyeceğim. Block Launcher'dan bir uygulama daha var. Ondan çekeceğim. Şimdiden videoyu durdurayım. Adamlığım olunca geri. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ordumuz da oldu. <clears throat> Şimdi Obsidian Kule'ye saldıralım. Nasıl bir yer merak ettim. Kolaymış. Ben burayı geçerim ya. İlk başta şurada bir tuzak var mı diye bakacaktım da o öyle diyor. Tamam. Mutlaka görürüz zaten oradan. Tamam, şimdi askerlerimizi biz buradan salalım. Şurayı aldım mı tamamdır. Ben ganimete bakmıyorum. Ben pek oyun evine gelmek istiyorum arkadaşlar. Videolarımız 10 dakika olacak. Her zaman gibi. Şurada bir şunu basalım. Ne olur ne olmaz. %100'ünü aldık. 20.000 altın çok az. Şimdi geldik başı. Yakında Pekka oyun evi ve şerbet kuleleri. Pekka oyun evine galiba arkadaşlar sadece Pekka öldürebiliyor. Çünkü adı üstünde Pekka. Pekka'yı orada öldüreceğiz arkadaşlar galiba. Anam yanlışlıkla yaptım. Neyse, bir şey olmaz. Savaşı bitir diyelim. Geçelim. <clears throat> Neyse arkadaşlar, artık videomuzu burada bitirelim. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. İyi günler, yorumlar, abone olmayı unutmayın.